Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Lisedeki tarih öğretmenimiz Rakıp Hoca iyi biriydi. Burada unvan olduğu için büyük yazılmış. Yazımı doğru. Ahmet Bey değişik kızların yanına gitmiş. Unvan olduğu için büyük yazılmış. Doğru. Bu hastanedeki tüm doktorlar tecrübelidir. Burada doktorlar özel isim değil ve unvan olarak da kullanılmamış. Küçük yazılması lazım. Burada bir yazım yanlışı var. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 15 Mart'ta önemli bir etkinlik düzenlenecekmiş derken belli bir tarih ve büyük harfle yazılmış. Yazım doğru. Her yerde bir bayram havası var nedense. Ayrı yazılmış, yazım doğru. Düğün için öğretmen evini kiralamış. Ev sözcüğüyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Yazım doğru. Çanakkale Boğazı'nda iki gemi batmış dün. Burada özel isim, özel isme bağlı büyük harfle yazılmış. Yazımı doğru. Ben de bu konuda onun gibi düşünüyorum derken buradaki D bağlaç ayrı yazılması lazım. Yazım yanlışı var. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? TDK'nin derken yazım yanlışı yok. Harfin okunuşuna göre ek getirilmiş. Adana'nın derken özel isme gelen çekim eki ayrılmış ve güneyi derken özel isimden sonra geldiği için bu güney sözcüğü, yön sözcüğü küçük yazılmış, yazımı doğru. Bodrum Kalesi derken K'nin büyük yazılması gerekiyor. Çünkü kale, hisar gibi sözcükler özel isimle birlikte büyük harfle başlaması gerekiyor. Doğru seçeneğimiz bu nedenle C oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı yanlıştır? D, E, X, bitişik yazılır. Bağlaçsa ayrı yazılır. Bakalım. Emekli olduktan sonra kendine ev de almış. Burada bağlaç ayrı yazılmış. Türkiye'de eğitim ve sağlığa önem verilmeye başlandı derken burada ek fakat ayrı yazılmış, yazım yanlışı var. Doğru seçeneğimiz bu nedenle B seçeneği. Aşağıdaki dizelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? 17 Ekim Pazar günü derken burada ay ve gün ismi yanında belirli bir tarih olduğu için büyük yazılmış. Doğru. Öğrenciler 18 Haziran'da derken yine belli bir tarih olduğu için büyük yazılmış, yazımı doğru. Önümüzdeki cumartesi doğum gününü kutlayacağız derken belirli bir tarih yok. Küçük yazılmış, yazımı doğru. Ocak ayında olmamıza rağmen havalar çok sıcak derken yazım doğru. Şirket çalışanları pazar günleri tatil yapıyor derken bakın burada yanında belirli bir tarih yok fakat büyük harfle yazılmış. Yazım yanlışı yapılmış. Doğru seçeneğimiz E seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön adları ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Ekonomik açıdan Doğu Anadolu'ya derken burada özel isimden önce gelmiş ve büyük yazılmış. Yazımı doğru. Kış aylarında güneye doğru inilirse derken burada kendi başına kullanıldığı için küçük harfle yazılmış. Yazım doğru. Siyasal konularda Batı'nın çifte standart uyguladığı yadsınamaz bir gerçektir derken burada bir düşünceyi temsil ettiği için büyük harfle yazılmış. Yazımı doğru. Türkiye'de Batı Karadeniz kıyılarında yağmur var. Özel isimden önce geldiği için büyük harfle yazılmış. Yazımı doğru. Akdeniz'in güneyi derken burada özel isimden sonra geldiği için güneyin G'sinin küçük yazılması gerekiyor. Yazım yanlışı yapılmış. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Lale devri özel bir devri, özel bir tarihi belirlediği için büyük harfle yazılmış. Kullanım doğru. Nedim özel bir isim olduğu için büyük yazılmış. Kullanım doğru. Anneler Günü derken özel bir günü temsil ettiği için büyük harfle yazılmış. Kullanım doğru. 19 Mayıs'ta derken burada belli bir tarihinden sonra gelen gün ve ay isimleri büyük harfle yazılır. Yazım doğru. Bakanlar Çankaya Köşkü'ne çıktı derken köşk, kule, köprü gibi kelimeler özel isimle birlikte kullanıldığında büyük harfle yazılır. Yazımı doğru. Marketten Brüksel lahanası almayı unutma derken lahananın L'sinin küçük yazılması gerekiyor. Japon balığı derken nasıl balığın B'sinin küçük yazılması gerektiği gibi. Burada yazım yanlışı var. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Gelecek hafta onun 25. yaş gününü kutlayacağız. Yazım yanlışı yok. Galatasaray ligdeki 15. maçını da farklı kazandı derken 15. yazılması lazım. Burada yazım yanlışı yapılmış. Usta sanatçımız ölümünün 7. bakın okunuşu 7 ve NCI ekinin gelmesi normal. Yazımı doğru. Yazarımız 5. şiir kitabını çıkarmaya hazırlanıyor. Yazımı doğru. Şehrin manzarası 15. kattan çok iyi görünüyor. Eğer yazıyla yazılırsa sayılar ayrı yazılması lazım. Buradaki gibi yazım doğru. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Onunla dün akşam 8'de buluştuk derken rakamdan sonra gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Yazım doğru. Türkçenin çok eski bir tarihi var derken özel isimden sonra gelen yapım ekleri ve yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada yazım yanlışı var. 2001'de 2000'de derken yazım doğru. Ankara'nın derken yazım doğru. Yahya Kemal'in derken yazım doğru. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır? Eğer sözcükler ikisi birden anlamını yitirirse bitişik yazılır veya ikinci sözcük gerçek anlamını yitirirse bitişik yazılır. Burada bilir kişi gerçek anlamını yitirmiş, bitişik yazılmış, yazımı doğru. Birdenbire bitişik yazılmış, yazımı doğru. Dolma kalem derken burada kalem gerçek anlamını yitirmemiş. Yazımı ayrı olması gerekiyor. Yazım yanlışı var. Hayırsever yazımı doğru. Okur yazar yazımı doğru. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Bu cümledeki numaralanmış altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Orta Çağ Avrupa tarihinin geleneksel ve şematik olarak 3 bölüme ayrılmasında ortada kalan çağa verilen isimdir. Demek ki buradaki çağ sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmış. Eğer birleşik sözcüklerde ikinci kelime gerçek anlamıyla kullanılırsa o kelime ayrı yazılması gerekiyor. Burada Orta Çağ kelimesi bitişik yazıldığı için yazım yanlışı yapılmış. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bu sanatçının eserlerini herkes çok beğendi. Yazım yanlışı yok. Yaşar Kemal Sarı Sıcak adlı eserini bitirdi. Yazım yanlışı yok. Bu parça kitabın 175. sayfasında bir yazım yanlışı yok. Onların birçoğu ODTÜ'yü kazanmışlardır. Yazım yanlışı yok. Yurt içinde çalışmak yerine yurt dışını seçti. Burada yurt içi ve yurt dışı sözcüklerinin ayrı yazılması gerekiyor. Yazım yanlışı var. Doğru seçeneğimiz E seçeneği.